Gündemde Neler Var kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Değerli izleyenler, bizler Türk'ün gücünü dünyaya haykırıyoruz. Bu sebepten dolayı kanalımızı şikayet ediyorlar. Sizlerden istirhamımız, önerimizin açılması için bu videomuzu beğenmeniz ve nokta dahi olsa yorum yapmanızdır. Destekleriniz için teşekkür ediyor ve iyi seyirler diliyoruz. Değerli izleyenler, İran harekete geçti. İran Devrim Muhafızları Ordusu, Amerika'nın Irak'taki üslerini füzelerle vurdu. İran Devrim Muhafızları Ordusu, Amerika'nın Irak'taki El Esed ve Erbil üslerini on ikiden fazla balistik füzeyle vurdu. Amerikan Başkanı Biden her şey yolunda açıklamasında bulunurken, İran seksen Amerikan askerinin öldürüldüğünü iddia etti. İran Devrim Muhafızları Ordusu, Amerika'nın Irak'taki Ayn el Esed hava üssünü onlarca balistik füzeyle vurduğunu duyurdu. Devrim Muhafızları Ordusu, Irak'ın Enbar vilayetindeki Amerikan askerlerinin bulunduğu Ayn el Esed hava üssüne balistik füzelerle saldırı düzenledi. İran'ın yarı resmi Fars Haber Ajansı'na saldırıyla ilgili görüntüler paylaşıldı. İran Devrim Muhafızları Ordusu, Irak'taki Ayn el Esed hava üssüne balistik füzelerle gerçekleştirilen saldırıya Amerika'nın yanıt vermesi halinde çok daha sert ve ezici karşılık vereceklerini açıkladı. Devrim Muhafızları Ordusu tarafından yapılan yazılı açıklamada, İran General Kasım Süleymani'nin intikam operasyonu kapsamında Amerika'nın Irak'taki Ayn el Esed hava üssünün onlarca karadan karaya balistik füzeyle vurulduğu belirtildi. Açıklamada Amerikan halkına ise bölgedeki askerlerini daha fazla zarar görmemeleri için ülkelerine çağırmaları tavsiye edildi. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberinde tekrar bir araya gelmek ümidiyle hoşça kalın.